Merhaba. CHP lideri Özgür Özel'in Erdoğan'ın Trump'ın oğluyla gizlice buluştuğunu duyurup Boeing pazarlığını açıklaması sarayı çileden çıkardı. Trump görüşmesinde belli ki başkandan bu konuda ricacı olundu ve konu gündeme gelmedi. Türk Hava Yolları ise Erdoğan yurda döndükten sonra iki satırlık KAP açıklamasıyla alımı sessiz sedasız duyurup geçti. Erdoğan'ın ısmarlama bir soruya verdiği sağır duymaz uydurur tepkisine bakmayın. Asıl gerçek bambaşkaydı. Sarayda bu bilgiyi kimin nasıl CHP'ye taşıdığına dair geniş çaplı bir soruşturma ilk günden başlatıldı. Köstebek bulunamazsa şaşırmamak gerekir. Belki de sızıntının kaynağı Ankara'daki saray değildir. Olayın iki tarafı var. Erdoğan ve Donald Trump Jr. Herkes saray içindeki olası bir sızıntıya odaklandı ama kimsenin aklına Amerika tarafı gelmedi. Muhtemelen 19 Eylül Cuma günü Trump'ın önüne randevu talebi konulup onay alınınca bu bilgi bir şekilde CHP Genel Başkanı'na uçuruldu. Nitekim Özgür Özel'in görüşmeyi Beyaz Saray kaynakları da doğruladı demesi bu ihtimali güçlendiriyor. Hem Boeing pazarlığı yeni değil ki. Aslında 2 yıldır 255 uçaklık alım planı gündemdeydi. Türk Hava Yolları bunu 225 uçakla revize etti sadece. THY'nin filosunda Airbus ve Boeing üretimi yaklaşık 500 uçak var. Bunların yanı sıra Airbus'tan 220 uçak daha sipariş edilmiş, bir bölümü teslim alınmış durumda. Boeing'in ise hali hazırda 5500 uçaklık sipariş kuyruğu bulunuyor. Dolayısıyla bu bugünden yarına yapılacak bir alışveriş de değil. Türkiye'ye teslimat en iyi ihtimalle 2029'dan itibaren başlayacak ve yıllara yayılacak. Haliyle Trump naftalinli bir paketle ikna edilmiş görünüyor.
Nothing changes. See, nothing changes.
Bakın, kaçırılan asıl nokta şu. Erdoğan'a Beyaz Saray daveti gündemin gerisine itmiş olsa da 18 Eylül'de Devlet Bahçeli'nin Türkiye-Rusya-Çin TRÇ ittifakı çıkışı halen orta yerde duruyor. Bundan bir gün sonra 19 Eylül'de Birleşik Krallığın efsanevi dış istihbarat servisi MI6'in patronu Richard Moore, İstanbul Başkonsolosluğu'nda Sessiz Kurye adını verdikleri yeni casusluk projesini tanıttı. Program Rusya, Çin, İran ve Kuzey Kore gibi hedef ülkelerdeki devlet görevlilerine yönelikti. Plan kimliklerini saklayarak karanlık ağ üzerinden MI6 ile temas kurmaları, gizli bilgi ve belgeleri bu kanalla ulaştırmaları üzerine kuruluydu. Peki Birleşik Krallık bu lansman için neden İstanbul'u seçti? Evet, Richard Moore Türkiye'ye yabancı biri değil. İyi derecede Türkçe konuşuyor. 2014-17 yılları arasında Ankara Büyükelçisi olarak görev yaptı. Ancak Tek başına bu gerekçelerle açıklamak pek olası görünmüyor. Herhalde Richard Moore kişisel nedenlerle İstanbul'u seçmemişti. Birincisi Türkiye'nin NATO bloğundaki tartışmasız rolünün altı çiziliyordu. İkincisi Ukrayna ile İstanbul'da kör topal da olsa müzakereler sürerken Rusya'ya dönük bir casus devşirme programının aynı şehirde açıklanması Kremlin'in gözünden kaçmayacaktı. Hele ki Ankara'da iktidar ortağı Bahçeli'nin TRÇ ittifakı çağrısının mürekkebi kurumamışken.
Rigged election, he knows about rigged elections better than anybody.
Bitirirken AKP'deki son istifalara bakalım mı? 3 gün içinde 8 il başkanı genel merkeze bağlılıklarını bildirerek görevlerinden ayrıldıklarını açıkladı. Bu ne bir temizlik operasyonu ne de yolsuzluğa bulaşanların ayıklanmasıydı. Genel merkez, kongre sonrası istenen düzeyde çalışmadılar gibi bir gerekçe öne sürdü. Oysa istifa eden 8 il başkanı da Aralık veya Ocak ayındaki il kongrelerinde yeni seçilmişti. Daha 10 ay bile olmamıştı. Perde arkasında çok farklı bir plan var. Parti Bilal Erdoğan'a hazırlanıyor. Tayyip Erdoğan Şubat ayındaki AKP Büyük Kongresi'nde genel başkanlığa son kez aday olacağını açıkladı. Parti kulislerinde bu çıkış Bilal Erdoğan AKP Genel Başkanlığı için staja alındı şeklinde yorumlandı. Nitekim Ocak ayında Bağcılar Belediye Başkanı Abdullah Özdemir istifa ettirilerek İstanbul İl Başkanı yapıldı. Yine Bilal Erdoğan'a yakın isimlerden Ahmet Büyükgümüş, Şubat Kongresi'nde Teşkilat Başkanı oldu. Eyüp Kadir İnansa Genel Sekreterliğe getirildi. AKP Büyük Kongresi'nde belirlenen MKYK'nın üçte biri Bilal Erdoğan'la aynı kuşaktan genç üyelerden oluşuyordu. Tayyip Erdoğan parti başkanlığını bugüne kadar kimseyle paylaşmadı. Ancak zamanı daralıyor ve kendinden sonrasını planlamadan sahneden çekilmek istemiyor. Eğer işler istediği gibi giderse Bilal Erdoğan'ı AKP Genel Başkanlığı koltuğunda kendi yerine hazırlayacak. Elbette evdeki hesabın çarşıya uyup uymadığını birlikte göreceğiz ve bunun için çok beklemeyeceğiz.